Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber e, mekan vermiyoruz, basılmayalım.
Evet, biz ünlü olduk.
Reklam yok. İşte gidiyoruz Özlem Metros'te bowling yapacağız çünkü hava çok kötü. Bok gibi hava.
Evet. Şimdi İrem A S M R, burun A S M R.
Zorbalayamazsın insanları. Senin o burun deliklerine koyayım.
Yanak A S M R. Abi ben eskiden önüme gelen her adamı çekiyormuşum metroda.
Geçiyor.
Bir tane dana adam vardı.
İrem de çekiyordu bu arada.
Ben de çekmiştim.
Sen hep çekiyorsun.
Özlemiş. Ben herkes çekerim. Ela sen yine kaşlarınla mı oynadın?
Ela. Kaşlarımla oynadım.
Ela kim? Geçiş yapacağız. Burada orada olacağız.
Sana ver. Orada mı olacağız? Tamam hadi.
Evet. Ne yapacağız? Anne eline kameraya yumruk at.
Tamam.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Geldik. Evet. Şimdi arkadaşlar gel. İleride ne var? Bowling. <laughs> O zaman gelin. O zaman hadi. Anne. Anne kapat. Anne. Evet arkadaşlar biz şu an buradayız.
Geldik. Oh my God.
Baştan skoru göster, sonra tekrar. Tamam bekle. Evet arkadaşlar burası biziz. Burada veletler var yanımızda. Şimdi başlıyoruz. İrem'den sonra... Evet arkadaşlar ilk atışları çekiyoruz. Gerizekalı. Mal gerizekalı bak şimdi bak bak bak. Havada sekti. Gidecek inşallah. Şu rezilliğe bakar mısın? Allah için. İrem Naz attı. Evet Almira attı. Evet elli üç. İrem, Almira altmış mesela. İrem gerizekası otuz altı yaptı.
Olsun bebeğim olsun.
İrem olsun be. Başka bir gün inşallah.
Tut kendini bir dakika. Bir dakika dur. Daha başlamadı.
Hadi. Başladı bile video.
Aa, e,
Evet arkadaşlar, bowlingden çıkmış bulunuyoruz şu anda. Birinci olan bu şahıs, ikinci ben, üçüncü bu.
Ben birinciyim, bunlar yalan söylüyorlar. Ben
Doğru bu arada.
Evet İrem kaç yaptı? yirmi yaptı. Ben altmış beş ile bitirdim.
Ben elli iki ile bitirdim.
otuz altı yaptım ya.
Ben elli iki ile bitirdim.
Ben doksan sekiz.
Evet arkadaşlar, şu anda garip bir yere iniyoruz. Burası çok korkunç.
Burası bedroom. Otopark burası. Şaka mısınız? Otopark. Burası otopark. Şaka mı?
Çok korkunç bu arada. Sizin ruhunuz fakir. Siz fakirsiniz.
Ağrı. Kimse yok mu?
Anne ne demek istiyorsun vlogumuza? Anne.
Ha?
Vlogumuza ne demek istersin? Ben çok korktum.
Blogunuza. Biz geldik burada değişik yerlere bakıyoruz.
Anne.
Çok korkuyoruz.
Meltem teyze vlog. Meltem teyze. Meltem teyze vlogumuza ne demek istersin?
Mastercard'ık burada.
Mazur geldik burası.
Çok güzel bir etki ve dolgunlaştırıyor bu arada.
Çok evet. Götünüzü kaldırıyor. Hemen o ablayı koyuyoruz.
Kalçanızı şöyle güzelce bir havaya kaldırır. İç bacak, dış bacak.
Evet.
Bakın şunu görüyor musunuz?
Ay gel, sadece benim kafam gözüküyor.
Efsane. Bakın. Abla bu açık zaten.
Biz neden beraber bir yere geldiğimizde bize sürekli aynı şeyi?
Bakar mısın?
Ela, Ela cilt kanseri olacak, yapma.
Orada böyle yara oluşacak. Şurada.
Yoruk. Bak bak bak.
Ay telefonum.
Sende de olursun o zaman. Hep beraber cilt kanseri olalım. Dubai çikolatası. Dubai çikolatası kokla. Ay, bu tuvalet kokuyor.
Meltem Hanım, vlogumuz için ne düşünüyorsunuz?
Neyimiz için? Ne Logomuz için hoş.
Vlogumuz.
Merhaba Fadime Hanım.
Vlogumuz. Vlogumuz için.
Vlogumu ye.
Vlogumuz. Hadi tamam.
Ama sanki yetişiyor. İrem şu an sol kolunda.
Böyle duruyorum.
Kolunun solunda.
Evet, sonundayım ve insanlar engelsizim.
İrem kamera sallanıyor. Deprem oldu.
Kanka yürüyorum çünkü mal mısın? Benim elim titriyor zaten tek elle tutunca. Evet arkadaşlar, bugün çok sıkıcıydık bence biz.
Birinci zaten.
Diğer günler daha eğlenceli oluyoruz.
Evet, evet arkadaşlar bu şey neydi? Seyit Onbaşı. Dandarereren.
sıfır beş.
Evet arkadaşlar şu an mister J'deyiz. Şu an düğün çiçeği hazırlıyoruz. Bu kötü. Şu çay güzel.
Evet.
Buna estetik güzel.
Aa, kapibara kapibara.
Çok yakın çekiyorsun. Ne biçim sen?
Ben test Taylan kamera. Almira nerede? Sonra diyecek ki vlogda yokum. Mal.
Şakayı mı? Gel atıyorum. Bir dakika bunu
At, ben tutacağım.
Bu manifesttir. Atıyorum.
İnşallah. Almira gel, çiçek atacağız. Ela çiçek atacak. Gelin biz tutacağız.
Evet abi bu benim mikrofonum. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya geri geldik. Burası neresi?
mister D Y Y. Hayır. Ela evleniyor. iki, üç.
Zenci babanın evlenecek.
Tamam hadi üç, iki, bir. Atsana. Bizi fakeleme. Ya tamam.
Emre evleniyor.
Almira yarın akşam düğünümüz var arkadaşlar. Pazartesi.
Estetik.
<laughs> Ay ses. Ya en eğlenceli yerleri çekemedik.
Şimdi size bir çay. Çay. Bir şey diyeceğim. Olanları anlatıyoruz gel.
Abi herkes bunları seviyor ama
Ben bunun, bunun altı delik. Bunun altı delik.
Oh my fucking Ela yere düşürdün.
Abi çok güzel değil mi bu arada?
Bu olmuyor. Az önce Elif'in çok güzel çıktı. Elif'in.
Allah altın çocuk.
Arkadaşlar altın çocuğu kaybettik.
Neredesin?
Evet arkadaşlar, mister D'ye girdik çıktık biliyorsunuz ki.
Altın çocuğu gördük. Kamerası. Yap gibi davran.
Aziz Muhammed.
Arkadaşlar altın çocuğu gördük ama fotoğraf çekilemedik. Ne video çekilebildik.
Altı çocuğu gördük.
Hiçbir şey yapamadık. Sadece ben altın çocuk diye bağırdım.
Ta Çalışkan'ın boyu çok kısaydı bu arada.
Bakın ben, ben de aynı böyle. O yüzden takipten çıkıyoruz. Boykot.
Altın çocuk da boykot. Bağırdık, bize bakmadı.
Aa, evet altın çocuk boykot bu arada. Biz bağırdık, ona bakmadı çünkü bize.
Linki yolluyorum altın çocuk.
Altın çocuk. Almira neredesin? Annemi çocuk. Altın çocuk boykot.
Benim orijinal lezzet nerede?
Altın çocuk boykot.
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 Boykot. Bize bakmadı.
Evet. Ta Çalışkan da boykot. O da beni geziyor.
Bundan yiyeceğim.
Arkadaşlar ben şimdi fark ettim. Videoyu ben editliyorum. Biz kapanış videosu çekmemişiz. O yüzden ben çekiyorum şu an. Çünkü ben editliyorum yine dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bizi beğenin, abone olun. <laughs> Bir de bu video hiç güzel olmadı şu an fark ettim. Yani çok hiç demeyeyim de. Bir de altın çocukla yine video çekilemedik. O biraz kötü oldu. Neyse bir sonraki videoda daha güzel olacağız. Bunu söylerim. Bir de burada Fulya yoktu. Ee, eksikliğini hissediyoruz Fulya. O yüzden bir sonraki videoda Fulya gelecek. Gelmezse gelecek.